Tuhaf bir varlık gitgide size yaklaşıyor. Minecraft'ta adım attığınız her an arkanızda o varlıkla karşılaşıyorsunuz. Arkanızı dönüyorsunuz ve o varlığı göremiyorsunuz. Bugün Minecraft'ta öyle bir seed'e giriyoruz ki çirkin karının gizemini sizlerle birlikte çözüyoruz. Dostlarım şu andan itibaren Minecraft'ta sıkıntılı karının seed'ine girdim. Bizden sakladığı gizli labirenti burada bir yerde olması gerekiyor ki tam önümde bir tane köy var. Birebir hikayede bahsettiği gibi. Şimdi köye doğru devam ediyorum arkadaşlar. Bakın burada köye gitmeniz gerekiyor. Hemen gittim. Öyle. Abi bir, bir, bir şey diyeceğim. Bu, bu, bu çiçekler nasıl kendi kendine kırıldı? Arkama, arkama bir şey geldi. Ayak sesleri geliyor. Dikkat edin değil mi? Tam olarak bundan bahsediyorum. Tam olarak bundan bahsediyorum. O neydi? O neydi? Bakın arkadaşlar tüm fokusunuzu bu videoya verin. Dikkatli bir şekilde izleyin. Benim gözümden bir, bir, bir takım şeyler kaçabilir. Sesler geliyor hala. Gülme sesi geldi. Burada kimse var mı? Labirent nerede acaba? Labirenti çok merak ediyorum. Labirent içerisinde seçim yapmamız gereken yer var arkadaşlar. Eğer yanlış seçim yaparsanız gerçek hayatta size bir mesaj geliyor. Burada bir şey gördüm. Evin arkasında bir şey gördüm lan. Çok dikkat izleyin. Merhaba. Tabela var. Tabela var. Tabelalar var. Şurada bir tane, burada bir tane. Doğru yerde misin? Hangi, ne, nasıl yani? Doğru yer neresi? Şu an burası doğru yer mi? Oğlum tabelada niye doğru yerde misin yazıyor. Doğru yerdeyim. Galiba şu an doğru yerdeyim. Çiçekleri attım. Kimse var mı? Diğer tabelaya bakacağım arkadaşlar. Çok dikkat izleyin. Aha. Karanlık sence yeterli mi? Labirentin bizzat karanlık olduğunu biliyorum. Ama karanlık sizce yeterli mi? Bence yeter mi karanlık? Lık! O neydi? Ben yanlış mı gördüm? Ben yanlış mı gördüm? Orada bir şeyim vardı. Arkadaşlar golemin önünde bir şey vardı. Kesinlikle bir şey vardı. Videoyu üç dört saniye geri alın, golemin önünde bir şey gördüm. Yemin ederim gördüm. Yanlış görmüş olabilirim, bilmiyorum. Dikkatli bir şekilde izleyin. İçeri girdim. Bir tane daha spawn point çekeceğim. Yatakları çok seviyor arkadaşlar bu sıkıntılı karı. Sıkıntılı karının ismini birazdan size söyleyeceğim zaten. Saksının içerisinde. E, ekrana bak. Minecraft, Minecraft'ta ne oluyor? Niye yeşil osurukla ekran oldu şu an Minecraft'ta? Oğlum önümü göremiyorum. Ne oluyor şu an? Ne oluyor şu an? Ben ne yaşıyorum Minecraft'ta? Arkadaşlar ayin yapacağız, ayin yapacağız ama şu an Minecraft'ta ne oluyor anlam veremedim. Tuhaf şeyler yaşıyorum. Tamam bakın bize saman balyası lazım. dört tane saman balyasından. O yüzden gidiyorum. Golemin gözleri kırmızı. Şey odaklanmış ama dört tane saman balyası toplayacağım buradan. Ayini yapmak için. Hemen arkamda bir şey. Please be quiet. Ses çıkartma diyor. Kes lan çeneni anlamına geliyor arkadaşlar. Please be quiet. Çıkarmıyorum sesimi, sustum. Dinleyin, sadece dinleyin. Merhaba. Bir şey hareket ediyor. Bir, bir şey yürüyor. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Köylerin dışında başka bir şey yürüyordu. Arkadaşlar bir ayak sesleri duydum. Yemin ederim bir duy... Dinleyin. Merhaba. Bize sessiz ol demişti. Ses çıkartma demişti ama ben inadına ses çıkartıyorum. Yatakları sevdiği için bu yatağı kırdım lan. Hatta evin dışına spawn point çektim. Şimdi sesi burada duydum. Buraya doğru devam ediyorum. Labirentin olabileceği yer. Galiba orada bir şey var. Sıkıntılı karı. Genelde arkadaşlar geceleri meydana çıkıyor bu sıkıntılı karı. Gece olmadan önce bazı bize lazım olan eşyalar toplamam lazım arkadaşlar. Mesela gün gerekiyor. O yüzden bu koyunu öldüreceğim. Ne, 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 ne oluyor? Ne oluyor? Koyun cinlendi. Koyunun şaftı kaydı. Gulyabani Osman gibi koyun. Öldüreceğim lan seni. Bak. Girdiğiniz sıkıntılı seedlerde bunlarla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Hayvanlara vurduğum zaman gözleri beyaz oluyor. Gulyabani Osman gibi bana saldırıyor. Aa, ama yünümüzü aldık. Bir tane yün lazımdı. Bunu aldım, şuraya bir şey geçti. Çok hızlı bir şey ışınlandı burada. Abi buradan yemin ederim bir şey ışınlandı. Merhaba. Karı burada mısın?
Omatros, Zibilios, Kabrios. Sıkıntılı kelimeyi söyledim arkadaşlar. Profesör Doğan Göksu öğrencisi hiçbir şeyden korkma. Arkadaşlar sizler de korkmayacaksınız. Ben de korkmuyorum. Ben profesörüm. Minecraft profesörüyüm lan ben. Neredesin lan? Profesör Doğan Göksu öğrencisi her zaman çiçek toplar. Ben de çiçek toplayacağım. Bir tane daha, bir tane daha. Şurada bir tane daha var arkadaşlar. Tamam, çiçekleri topladım. Sıkıntılı karı çiçekleri çok sever arkadaşlar. Şurada bir dama var. Damaya doğru devam ediyorum. Çok ender gördünüz. Arkamda bir şey vardı. Duydum. O ne? O ne lan? Enderman miydi o? Enderman üç yüz üç müydü o? Arkadaşlar yemin ederim şurada bir şey vardı. Yanlış görmedim değil mi? Yemin ederim burada bir şey vardı ya. Enderman miydi o? Kesinlikle yazın yorumlara. O, o Enderman'se yazın yorumlara. Enderman'se Enderman yazın. Değilse değil yazın. Kalp bırakacağım doğru görenlere. Devam ediyorum. Buradan ses geldi. Ah, yine ses geliyor. Labirent nerede? Bizim bir an önce labirenti bulmamız lazım akşam olmadan. Taraflardan ses geliyor arkadaşlar. Sıkıntılı karı buralarda olabilir. Karı beni duyabiliyor musun? Ayşaktos, Kabrios. Doğan Göksu öğrencisi ağaç kırmaz. Ağaç kırmayacağım arkadaşlar Minecraft'ın ilk gününde. Çünkü bak, bak mesela kıracağım. Bakın eğer kırarsam ne olacak göreceksiniz. Ağacın sesi gelmedi. Kırdım. Bir tane daha kırıyorum. Bak ağaç kırdım değil mi şu an? Arkama bakın. Dikkatli bir şekilde her yere bakın. Suyun içinde mi lan? Suyun içinde ses geldi. Suya bakın. Bir de bana bakın. Çok yakışıklı değil mi arkadaşlar? Biliyorum ya. Güzel kızlar her zaman bana aşık olur arkadaşlar. Profesör Doğan Göksu'nun öğrencileri her zaman çok güzeldir. Erkekleri de çok yakışıklıdır. Biliyorsunuz arkadaşlar, beni izleyen herkes güzel ve yakışıklı arkadaşlar. O yüzden hala böyle değilseniz abone olmayı bildirimleri. <laughs> Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Ekran, ekran bir şey oldu. Minecraft'ta bir şey oldu. Merhaba. Korkmuyorum lan sizden. Profesör Doğan Göksu öğrencileri hiçbir şeyden korkmaz. Ben de korkmuyorum abi. Çık lan ortaya. Neredesin lan gacı? Arkadaşlar çok dikkatli izleyin. Gülücük sesleri buradan geldi. Duyduğunuz üzere. Bana niye gülüyor bu? Aşık mı oldu lan? Karı neredesin? Çirkin karı. Senden korkmuyoruz. Bize bir işaret ver. Burada olduğunu biliyorum. Beni dinliyorsun. Bize bir işaret ver. Yardıma ihtiyacım var. Aha! Oğlum ne oluyor? Aya bakın. Ay yine ikiye bölünmüş. Ve farklı. <laughs> Ses geldi. Ses, sesi duyuyor musunuz? Sesi duyuyor musunuz? Sesi duyuyor musunuz? Akşam, akşam, akşam sıkı, akşam harita ortaya çıkıyordu. Genellikle kar, karanlıkları çok severim. Çok korkuyorum, çok korkuyorum, çok korkuyorum. Hayır, hayır, sakin ol, sakin ol. Profesör Doğan hiçbir şeye korkmaz. Orada bir şey var. Orada bir şey var. Orada bir şey göz gördüm. Yemin ederim gördüm. İskeletlerden bahsetmiyorum. İskeletlerden çok noob ya. Arkamda bir şey mi var? Arkamda bir şey mi var? Lan dur sen de bir o kadar can mı tuttu ya? Ev nerede? Oğlum köy nerede? Hey Şapatos. Arkadaşlar bu sıkıntılı karının ismi Şapatos. Şapatos burada mısın? Buradaysan bize bir işaret ver. Evi, evin yerini kaybettik lan. Köy yok, köy yok. Arkadaşlar ne labirentlere köy hiçbir şey yok. Oğlum köy nereye gider? Şaka mı lan bu? Şakşuka. Şakşuka. Burada olduğunu biliyorum. Bize bir işaret ver. Şapatos. Lan! Orada harita var. Ya abi ağacın üstünde harita var lan. Aldım. Allah aldım elime. Lebon Osman gibi tiplere bak. Attım şunu. Defa doğru gideceğim. Lan o ne? Şşş. Pişt. Quit. Sus diyor. Allah belanı vermesin.
Sıkıntılı karı mı bu lan bu? Sıkıntılı karının kocası herhalde bu. Vurdum. Öldüm. Zombi, zombi tarafından öldüm. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Uyuyabiliriz. Uyuyorum şu an. Gündüz olsun ve etrafı gün yüzüyle görüyorum. Arkadaşlar sıkıntılı karının kocasıyla karşılaştım lan. Bir şey var. Sesi geliyor. Dikkatli dinleyin. Merhaba. Kedi. Şapkadaki kedi. Ses geliyor. Ses geliyor hala. Diğer tarafa gidip bakacağım şimdi. Şimdi elimde dört tane saman balyası vardı ya. Bunları nerede kullanacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Labirentin giriş tüneli var. Siz bu saman balyalarını bakın gösterdiğim şekilde koy, koyarsanız eğer ses geliyor. Oğlum o ne? Orada, orada bir şey var. Orada bir şey var. Dikkatli bir şekilde bakın. Şurada. Çimenin arkasında. Çimenin. Çimenin ne oluyor oğlum? Oğlum lamalar bana dikleniyor lan. Lan oğlum git lan. Lan he dur. Lan oğlum balyanın birini bunlara ver. Balyanın birini buna verdik arkadaşlar. Bizim balya almamız lazım bir tane. Lamaların balya yediğini bilmiyordum. Öğrenmiş oldum şimdi. Şimdi gidip geri zekalı gibi saman balyadan bir tane daha koparacağım. Yani çünkü ben geri zekalıyım. Minecraft'ta on beş yıldır oynuyorum ama hala öğrenemedim. Gerçi lamalar beş yılda geldi herhalde. Neyse neyse sorun değil. Şimdi arkadaşlar dört tane saman balyası demiştik değil mi? Hemen yukarı çıkıyorum. Düzlük bir alan olacak, tamam mı? Bak beni izleyin. Oğlum ne oluyor lan? O sümüklü yaratık kimdi? Yabani Osmanlık yapma bak, ben ayarlarını bozarım ha senin. Çirkin karı. Çapatos. Benimle uğraşma. Soru işareti geldi. Lan sen de defol git. Soru işareti kim attı bilmiyorum. Lamaya da ne bakıyorsun lan? Oğlum ben Ankaralıyım. Ankaralı değilim ama. Lan oğlum tezgah lan bu. Yukarı çıkalım. Geber lan, geber lan, geber lan, geber. Şükür geberttim. Ben Pro Gamer Minecraft oyuncusu olduğum için hemen geberttim arkadaşlar. Şimdi yukarı... You're not alone. Yalnız değilsin diyor. Kim var peki? Yeah, I know. Behind you. Korkudan aksanım bile değişti. Diyorum, aa yukarıda bir şey, yukarıda bir şey var. Beni izliyor. Yalnız değilsin diyor. Yalnız değil. Yalnız kim var yanında? Bakın dünyamı gösteriyorum arkadaşlar. Şu internet kapalı, sadece ben varım. Ha lan. İbrikli Kel Osman mı o? Ha tavukmuş. Bir an İbrikli Kel Osman sandım. Şimdi arkadaşlar aynı bakın. Bir, iki, tamam mı? Üçüncüyü buraya koyuyorum. Dördüncüsü de bir tane arkaya koyuyorsunuz, tamam mı? Beyaz yün kalacak diye elinizde. Arkadaşlar bu beyaz yünü tam buraya koyuyorsunuz. Elimizde çiçekler var. Elinde çiçekler. Şimdi bunları bu şekilde sırasıyla diz... O ne lan? Abi ben hayal mi görüyorum ya? Ben, ben ne, ne oluyor abi? Korkudan mı görüyorum bunları? Çiçekleri bu şekilde dizdim. Biraz asimetrik oldu. Şuradan birkaç tane daha toplayacağım. Arkadaşlar ayin gerçekten gerçekleşiyor. Gördüğünüz önünde bir şey belirdi. Yaban Osman gibi. Birini buraya, birini buraya. Bir tane, üç tane daha lazım. Şuradan bir tane daha koparacağım. Bu jumpscare'leri kim yapıyor ya? Altıma sıçmak istemiyorum sürekli ya. Gecenin köründe. Tamam şimdi şuraya. Şimdi bir ses geldi. Orada bir şey kırıldı. Abi gerçekten ben yalnız değilim. Onu anladım ya. Bir, bir şey bir, bir dönüyor. Bu bokluk dönüyor bu dünyada. Bak. Yaşadığımız olaylar gerçekten çok tuhaf. Bir şey yürüyor. Dikkatli izleyin. Dinleyin. Dinleyin dinleyin. Sese gel, sese gel. Yakala.
Hoppa. Hayda. Şunu bir, iki, üç koydum. Çık lan ortaya. Şu akasya kütüklerini açacağım arkadaşlar çöpe. Attım. Kimsin lan sen? Çirkin karı. Şapatos. Burada mısın? Yap, istediğin ayini yaptım. Neredeysen çık ortaya. Senden korkmuyoruz. Buraya geldim. Ha, hazırım. Bir yandan korkuyorum ama ya. Arkama bir şey var mı? Arkama bir şey yok. Dikkatli izleyin arkadaşlar. Burada birkaç dakika bekleyeceğim. Umarım buraya gelir. Şapatos, burada mısın? Sırtımı ağaca dayadım. Bak ayaç bana da ses geliyor. Bir şey yaklaşıyor. Bir şey yaklaşıyor. Dikkatli izleyin. Şapatos. Burada mısın? Şapatos. Neredesin lan? Çık ortaya. Dikkatli izleyin. Adım sesleri geliyor. Gitgide yavaş yavaş yaklaşıyor arkadaşlar. Neredesin lan? Etrafa bakıyorum ama etrafında bir şey yok. Koyun var orada bir tane. Dikkatli bir şekilde bakın, her yere bakın. Bir şey görürseniz kesinlikle yazın arkadaşlar yorumlara. Şapatos. Şimdi Şapatos'la yüzleş ve ona çok sevdiğini söyle. Şapatos, seni çok seviyorum. Yüzleşmeye hazırım. Arkadaşlar ayini yaptım ama şu an Şapatos gelmiyor buraya. Nedenini bilmiyorum. Bu koyun beni diklenmiş izliyor. Bu koyuna vuracağım. Bu koyunun içinde bir bokluk var mı bakalım? Ne ne ne? Şapatos? O muydu? O muydu? Buraydı. Sarı saçlıydı. Evet. Şapatos. Tekrar ayinin olduğu yere gidiyorum. Arkama bir, bir blok kırdı birisi. Şurada bir şey. Bir, bir blok kırdı. Şapatos. Burada mısın? Her yere bakıyorum ama şu an ayinin etrafında herhangi bir belirti yok. Birkaç tane şeyle karşılaştık. Onları da gördünüz zaten. Yukarı çıkacağım şimdi. Yukarıdan izleyelim. Şapatos. Lama var orada. Etrafa dikkatli bir şekilde bakın. Labirent falan hiçbir şey yok ki. Oh lan orada. Orada orada. Yemin ederim gördüm. Yemin ederim gördüm, şurada şurada. Gidiyorum bak. Bak bak yine, yine yaz geldi. Yalnız değilsin diyor. İngiliz bir şekilde yazıyor bana. Bir dakika lan. Yoksa karanlık bir yere mi gitmemizi istiyor? Kendimi karanlık bir yere kapatacağım arkadaşlar. Yalnız değilim. Bir dakika, bu mesajlar bak. Karanlık sence yeterli mi? Doğru yerde misin? Ha, yalnız bunlar yazıyordu. Şimdi ben bunları aldım. Karanlık bir yere kendimi kapatacağım. Mesela bence burası yeterince karanlık. Şunun üstünü kapat. Aha. Önümü göremiyorum. Sesler başladı.
Merhaba. Sen eşek, ben araba. Hiç de komik değil. Toprak yok mu önümde? Toprağı göremiyorum. Tamam, kır oradan. Önümü göremiyorum ki ben, orada bir şey varsa. Az önce buradaydı galiba. Arkası dönük. Niye ben götünü görüyorum sadece ben? Yüzünü niye göremedim ben bunu? Şimdi giriyorum arkadaşlar labirentin içerisine. Benimle dalga geçiyor şu an. Benimle dalga geçiyor şu an. Suyun içinde bir şey var. Oğlum, oğlum. Yapma, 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 yapma. Tekrar bakacağım. Bir şey yok. Arkadaşlar bazen halüsinasyon gördüğümü düşünüyorum ama. Giriyorum içeri. İçeri girdim. Merhaba. Kimse var mı? Çıktım. Buradan bana bakıyordu lan. Oğlum ben halüsinasyon mu görüyorum artık, yeter. Yeto. Gerçekten yeto. Nerede? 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 Sesi geliyor. Sesi geliyor. Dinle, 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 dinle. Uyuyorum lan. Uyuyorum. Sakin bir şekilde uyuyorum.